Allah zihin açıklığı versin uşağım. Güle güle git, güle güle gel İdris'im. Ah, pullu ananı da merak etme. O pullarını devirip öğleye kadar uyuyor.
Hayırdır hatun? Uyuyakaldın. Dün şirketi başıma yıkmaya çalışırken yorgun mu düştü? Hayır, iş stresi ağır geldiyse evde otur derim ben.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi geldik yurdum insanımızın gündemini meşgul eden keyifli bir habere. Dünden beri ülkenin sosyal medya ağını çalkalayan gizemli bir aşk hikayesine ne dersiniz? Gizemli hikayemizin başrolünde maniler var sayın seyirciler. Sosyal medyayı halk manileriyle buluşturan bu aşk ülkemizin yeni gündemi. Türkiye'nin modern yüzünün temsilcisi. Karadeniz'in bağrından kopup gelen gizemli delikanlı, sevdiği kıza aşkını ispat etmek için iki günde tam elli mani yazdı. Büyük bir aşk ve büyük bir tutkuyla. Ve yine Karadeniz'imize has bütün özellikleri taşıyan nazlı kızımız da bu manilere karşılıksız kalmadı. Ama bir farkla, kızımız genç delikanlıyı süründürmekte kararlı. Ve iki tarafında hepimizi şok edecek bir hayran kitlesi oluştu. Bir tarafta Adam Takma ismiyle aşkını haykıran genç delikanlıyı desteklerken, diğer tarafta Habibe isimli genç kızımızın süründürmesinden yana.
Lan! Alın bunu odaya kapatın. O telefonu da alın elinden! Leyla ne yapıyorsun? Leyla! Leyla!
Abi, abi dur yapma.
Bana ne Yapacağım, yapacağım, yapma!
Yapma, yapma.
Toprak abi nasılsın? Çınar abi nasılsın? Lilenge nasılsın? Defne bacı nasılsın?
Fenomen olmuşsun Adem.
Helena emmi? O ne durdu? Ne işe yarar?
Seni gebertmeme yarar lan.
Bir dur da bir dur, yeni geldik ya.
Ulan Adem. Oğlum ne de bütün bunlar? Ne sağa sola yazıp çiziyorsun lan sen aşkını?
Ne yapacağım Toprak abi? Kime anlatacağım? Habibe'ye anlatamam. İblis'e anlatamam. <laughs> Bana da yazıktır ya. Bezdum da bezdum ya.
Ay kıyamam ya. Ama Ademleri koruyalım.
Ay koruyalım ayol. Hem koruyalım hem de şöhretinden faydalanalım değil mi?
Bak bak oraya bak, selfie.
Ay, Adem biraz gülsene ayol.
Leyla ne yapıyorsun?
Ay görmüyor musun Toprak? Adem'le selfie çekiliyorum.
Ulan kadın niye?
Ay Toprak, ilk defa bir ünlüyle bu kadar yakınım. Ay çekmeyeyim de ne yapayım ayol?
Bir de poz veriyor lan. Oğlum seni sapana takar çekerim lan. Sana burnunla çay toplatırım lan ben.
Bırak çocuğu.
Oğlum bana bak. Milletin eline düşersek var ya senden bilirim oğlum.
Abi bırak.
La bırak. Bırak.
Abi yürü.
Bırak
Ya kaç yaşında adamsın abi ya?
Defol git lan.
Adem.
Abi geç içeri, ne yapıyorsun ya?
Adem, Adem. Bana bir imza versene be. Ha?
Ya saçmalama Defne bacım ya.
Ya hadi be, hadi al.
Ya, ya yok saçmalama.
Ay ya ben senin fanın olayım Adem. Ay ben senin ya sosyal medya danışmanın olayım. Diğerlerden yürüyeyim sana Adem. Ben iş falan mı arasam acaba ya? Hı?
Sen aramasan da olur. Sen de para maşallah bu.
Huzur yok Ademciğim, huzur huzur. Mesele bu.
Bende eksi de yok. İblis anca işime taş koymak için ortaya çıkıyor. Olmayınca para da bulamıyoruz.
Ademciğim, e sen ünlü birisin. Yani bugüne bugün fenomensin. Ha bir de çalışacak mısın lütfen?
He. Değil mi?
Yani.
Bence sen de aç bir hesap. Vallahi benden çok fanın olur ha Defne bacım. Kala sen işte mi aşkını neyin anlatırsın?
Yok ya. Ben sevmiyorum o işleri. Hem o bana aşkını anlatsın.
Adem. Var ya benim kalası böyle aşkını maniyle, şiirle anlattığını düşünemiyorum ha.
Muhteşemdiniz.
Çok teşekkür ederim efendim teveccühünüz.
Mehtap Hanım, çiçekleri kabul eder misiniz?
Ah, gerçekten çok güzeller. Çok teşekkür ederim.
Mehtap Hanım, ne zaman bana bir akşam yemeği bahşedeceksiniz?
Rica ederim beyefendi. Elbette hiçbir zaman. Ama belki mahşerde. <laughs> Yoruldum artık. Anlıyor musun? Yoruldum.
Bülbülüm, harikaydın gene bu gece. Bu mu? Çok kabiliyetli genç bir kemanist. Lütfederseniz size bir bestesini dinletmek istiyorum.
Hmm. Hmm. Dinleyelim bakalım. Çal kemancı.
Aman Allah'ım. Bu ses. Bu ses. Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Ne oldu genç adam? Ünlü asolist Mehtap Altın Ses'i tanımıyor musun?
Mehtap Altın Ses mi?
Evet.
Beni affedin. Sesinizi birine benzettim. Bana yıllar önce çılgıncasına sevdiğim birini hatırlattınız.
Tabii güzelliği benim bülbülümün yanına yaklaşamıyordur.
Orasını bilemeyeceğim. Ben körüm.
Hayatımı keman çalarak kazanıyorum. Rica ederim duygularımla oynamayın.
Kör mü? Kör müsünüz?
Evet, körüm. Ama fakat lakin bana acımanızı istemiyorum. Rica ederim duygularımla oynamayın.
Niçin? Niçin kör oldunuz?
Ah sevdiğim kadın. Beni sırtımdan bıçakladı. Ben de kör oldum.
<laughs> Size de biraz tuhaf gelmiyor mu? Bıçağı buradan soktu, buradan mı çıktı canım? Dönerci bıçağı mıydı o?
Buradan derken? Lütfen körlüğümü yüzüme vurmayın. Rica ederim duygularımla oynamayın.
Size rica ederim şu sırttan vurma bahsini kapatın ve çalın. Sizi daha fazla dinlemeyeceğim.
Dinlemeyecek.
Madem öyle istiyorsunuz. Pekala. Çalıcıyım.
Çalıcık.
Ay, boş boş oturmaktan saçma sapan hayaller kurmaya başladım. Ha, yeter be. Şuraya bak. Bildiğin kaldırım mühendisi olduk ha burada.
Bence kaldırım aşığı olduk Defne bacım.
İşte. Ellerin aşıklar çeşmesi var. Bizim aşıklar kaldırımımız var. Medeniyet farkı bu.
Ay şöyle bakma Adem. Bak şimdi düşün. Eğer benim ailem birazcık medeni bir aile olsaydı, ben şimdi aşk acımı unutmak için böyle bir İtalya'ya falan giderdim. Oralarda böyle hüzünlü hüzünlü kolezyum neyin dolaşır. Roma sokaklarında kaybolurdum. Böyle bir gönlüm ferahlardı. Ruhum açılırdı. Ama şimdi ne yapıyorum? Abimler benim bacaklarımı kırmasın diye ancak bu karşı kaldırıma kadar açılabiliyorum.
Sen yine iyisin. Ben iblis ortaya çıkacak diye sevdiğim kıza bile açılamıyorum. Of of.
Ay.
Bari bir gül yüzünü göreydim de ilham geleydi, mani yazaydım.
Ah.
Ne oldu bu uşağa da? Sabahtan beri hiç mani yazmadı. Vaz mı geçti acaba? Huu. Hulli yengem de uyku ilacını baytardan aldı herhalde. Ha ne oldu? Uy. Üf, uyu da ne oluyor? Evden kaçıp diskoya mı gideceğim? Anca balkona çık Habibe.
Bakıyorum çok tedariklisin.
Ayıp ettim. Bizde her şey mevcut.
Adem, biz onun yerine arabada mı otursak acaba ha?
Heh. O zaman Habibe'yi göremem.
Ha. Doğru. Çekirdek.
Alırım bir daha.
Adem, saklan, Adem saklan Habibe, saklan Habibe. Kimse yok. Aa, kız Habibe.
Oy Defneciğim. Ne yaparsın öğlen öğlen pijamayla sokakta?
Canım ne yapacaksın ne yaptığımı? Sen onu bunu bırak da. Sen nasıl becerdin ya sosyal medya fenomeni olmayı ha?
Aman deli uşağın biri takmış bağ kafayı maniler yazıp durur.
E sen de yazıyormuşsun ya Habibe. Neyse, sen biliyor musun kim olduğunu?
Yok bilmiyorum. Çok gizemli bir uşak. <laughs> Maşallah o.
Kız Habibe, ha nasıl kaçtın odadan? Hani sızmışım kaçmayı bahane bulmuşsun. E sen artık hiç tekin değilsin Habibe. Her yerin firfirik firfirik oynay. Uy, gir içeri. Gir dedim sana.
Adem!
Evet.
Ortaya çıkmıyorsun, Habibe'ye görünmüyorsun Adem.
Sen saf mısın Defne bacım? Zaten çıkamıyorum.
Öyle değil. İstesen de çıkmayacaksın. Adem ne yapıyorsun?
Ha, çıkma dedin.
Öyle değil be. Gel şuraya. Bir dur, bir dinle. Bak şimdi. Bu Habibe seni gizemli buldu değil mi?
He buldu.
Heh. İşte o yüzden sen Habibe'nin karşısına çıkmayacaksın. Bir süre böyle gizemli adam gibi takılacaksın ki Habibe de bu gizemli uşağa aşık olacak. Ondan sonra pat diye karşısına bir çıkacaksın. Hop! Habibe sana çoktan aşık olmuş olacak ve seni reddedemeyecek. Ay ya, ondan sonra siz ereceksiniz muradınıza, ben çıkacağım. Kaldırma. Nasıl fikir ha?
Hani bir düşüneyim.
Hadi. Sen düşünme. Sen düşünme. Ha? Gizemli adam gibi takıl bir süre. Tamam mı?
He. O kolay canım, onu ederik.
Harika. Oh. Hey. Ay. Çok karizmatik oldun ha Adem. Oh. <laughs> Oh. Neyse. İkinci bir emre kadar gizem gizem takılacaksın Adem. Gizem gizem.
Gizem gizem.
Ay. Ezgi. Ezgi. Gel gel. Aşıklar kaldırımda bütün aşk acısı çekenlere yer var. Gel.
Dikkatli. Ay aman. Şurada. Şu dibe doğru koyabilirsiniz. Şöyle dibe doğru. Ama çevirin ki o... Hayır, camı sırtı. Camı sırt, camı sırtı. Bir, bir... Aa, olmadı olmadı. Hiç koymayın. Bir, bir onu şu köşede mi Deniz? Köşeye köşeye. Var ya köşesi. O köşeye yok. Yok olmadı. Olmadı ki. Hmm. Ortada bir dur. Ortada da saçma oluyor. Ortaya konulur mu? Mesela siz daha önce koydunuz mu ortaya? Bence koyulmaz. Ama bu köşeye diyeceğim ama burada da bir sürü eşya var.
Abla yeter daha. Denemedik yer kalmadı.
Ay ama ne yapayım ya? Yani o da herhangi bir eşya değil ki. Josephine yani. Değil mi? Benim evimin en nadide parçası olacak. Öyle rastgele bir yere koyamam ki.
Gözünün yağını yiyeyim. Kaç saat oldu? Şu karı kılıklı koltuğu yerleştiremedik. Daha bir sürü işimiz gücümüz var.
Uf. Tamam tamam. O zaman şurayı... Yok yok. Şuraya koyun şuraya.
Emin misin abla?
Eminim eminim. Durun! Vazgeçtim olmaz. Vazgeçtim. Ha en iyisi bir çakır gözlüme danışayım. Evet evet danışayım. Çünkü ben kendim karar veremiyorum. Benim çakır gözüm nerede ya? Aa, şimdi buradaydı sanki. Değil mi? Ay Çınar! Çınar!
Git git. Gelme, burada değilim, git.
Çakır gözlüm! Neredesin? Aşkım ya, Josephine'i nereye koyacağıma karar veremiyorum.
Gel başıma koy Yeşim, gel başıma koy. Kaçtım küvete saklandım, geldi burada da buldun lan beni. Gel kafama koy Josephine'i, tam olsun.
Ay şimdi saklanmanın falan sırası değil. Josephine'i nereye koyacağız sen onu söyle.
Bana ne lan, nereye koyarsan koy.
Allah aşkına direnme abi. Çık şu küvetten de bir yer göster, kurban olayım.
Ay Hamal Bey haklı Çınar'cığım. Adamlar senin yüzünden ayakta kaldılar yani. Emeğe biraz saygı. Lütfen yani. Ayıp.
Tamam da tamam. Tamam kardeşim, koyun oraya koy.
Allah senden razı olsun abim.
Ne yapıyorsun?
Allah ne muradın varsa kabul etsin.
Sağ olun, sağ olun. Senin de baba yiğit.
Keşke annem şimdi yanımda olsaydı. O Josephine'e böyle davranmazdı. Ama olmaz. Neden? Çünkü artık annem yok. Abim var. Aa.
Organizasyon firmasından arıyorlar aşkım. Ee, biz dün mekanına gidecektik son kontroller için. Ama geç kaldık ya.
Tamam, ne duruyoruz, gidelim o zaman.
Ay gidelim de evi kim yerleştirecek? Sen şey yap, sen Hamal Beyleri uğurla Çakır gözlüm. Ben de geliyorum, geliyorum, geliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.